Türkiye'deki tektonik göller basit muhasebe koduyla bilinir arkadaşlar. Basit muhasebe ne demektir? Burdur Gölü, Acıgöl, Sapanca Gölü, İznik Gölü, Tuz Gölü. Arkadaşlar bunların baş harflerine baktığımızda basit olduğunu görürüz. Buradan aklınıza gelebilir. Muhasebeye geldiğimizde ise arkadaşlar Manyas Gölü, Ulubat Gölü, Hazar yani Hosapin Gölü, Akşehir Gölü, Seyfe Gölü, Eber Gölü, Beyşehir Gölü, Eğirdir Gölü'dür arkadaşlar. Muhasebe de budur. Demek istediğim Türkiye'deki tektonik göller basit muhasebe. Artık Türkiye'deki tektonik göller denilince akla basit muhasebe gelsin kodumuz. Hemen ikinciye geçelim. İkinci ise arkadaşlar Türkiye'yi etkileyen rüzgarlar. Türkiye'yi etkileyen rüzgarlar ise kayıp sakal kodumuzda aklınıza getirebilirsiniz. Bu kayıp sakal nedir? Türkiye'yi etkileyen rüzgarlar hangisidir? Onlara da bakalım. Bunlar Karayel, Yıldız, Poyraz, Samyeli, Kıble ve Lados'tur arkadaşlar. Türkiye'yi etkileyen rüzgarlar kayıp sakal koduyla aklınıza gelsin. üç. Güney Marmara'daki tektonik göller ise arkadaşlar kulistir. Bu kulis ne demek? Kuş Gölü, Ulubat, İznik ve Sapanca demek arkadaşlar. Güney Marmara'daki tektonik göllerde kulis olarak aklınıza gelsin. Hemen dörde geçelim. dört. Karstik göller ise arkadaşlar sokak. Sokak koduyla aklınıza gelsin. S. Sula ve Salda'dır. O. Obruk'tur. K. Kestel'dir. A. Avlan'dır. K. Kızılören'dir arkadaşlar. Karstik göllerde sokak koduyla aklımıza gelsin. beş. Heyelan set gölleri ise yedi usta koduyla aklımıza gelsin. Bu yedi usta ne demektir? Heyelan set gölleri nelerdir? Onlara da bakalım. Y. yedi göllerdir. U. Uzungöl. S. Sera. T. Tortum. A. Abant'tır arkadaşlar. Alüvyal set göllerini Kebam koduyla öğrenebilirsiniz ya da aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Alüvyal set gölleri Kebam. K. Köyceğiz. E. Eymir. B. Bafa. M. Marmara. M. Mogan Gölbaşı'dır arkadaşlar. yedi. Karadeniz'deki heyelan set gölleri Tusba. Karadeniz'deki heyelan set gölleri nedir? Tuspa'nın açılımı nedir? İsterseniz onlara da bakalım. Tortum, Uzungöl, Sera, Borabay, Abant. Baş harflerine baktığınızda arkadaşlar yine Tuspa yazdığını görürsünüz. Yani Karadeniz'deki heyelan set göllerinin kodlaması da Tuspa'ymış. Doğu Anadolu bölgesinde yukarı Murat Van bölümü, volkanik set gölleri ise Bahçevan koduyla aklınıza gelsin arkadaşlar. Doğu Anadolu bölgesinde volkanik set gölleri Bahçevan. Bu Bahçevan nedir? Doğu Anadolu bölgesindeki volkanik set gölleri hangisidir? Onlara da bakalım. Balık, Aktaş, Haçlı, Çıldır, Erçek, Van, Aygır, Nazik. Gene baş harflerine baktığımızda arkadaşlar Bahçevan yazdığını görürüz. Doğu Anadolu bölgesindeki volkanik set gölleri de Bahçevan koduyla aklımıza gelsin.
dokuzuncu maddemize geldiğinde, geldiğimizde ise Fırat Nehri üzerindeki barajlar Kak'tır arkadaşlar. Kak koduyla aklınıza gelsin. Bu Kak nedir? Fırat Nehri üzerindeki barajlar hangileridir? Onlara da bakalım. Keban, Atatürk, Karakaya. Gene baş harflerine baktığımızda arkadaşlar Kak yazdığını görürüz. onuncu maddemize gelelim. Bu video için son maddemiz. Kızılırmak üzerindeki barajlar Hokka'dır arkadaşlar. Kızılırmak üzerindeki barajlar Hokka koduyla aklınıza gelsin. Bu Hokka ne demektir? Kızılırmak üzerindeki barajlar hangileridir? Onlara da bakalım. Hirfanlı. O'da bir şey yok arkadaşlar. Sadece Hokka kodunu oluşturmak için O'yu araya sıkıştırdık. Hirfanlı dediğimiz gibi Kesik Köprü, Kapulu Kaya, Altınkaya. Gene baş harflerine baktığımız arkadaşlar Hokka yazdığını görürsünüz. on bir. Yeşilırmak üzerindeki barajlar Has koduyla aklımıza gelsin arkadaşlar. Yeşilırmak üzerindeki barajlar nedir? Has kodunun açıklaması nedir derseniz ona da bakalım. Hasan Uğurlu, Almus, Suat Uğurlu. Arkadaşlar bunların baş harflerine gene baktığımızda Has yazdığını görürüz. Demek ki bundan sonra neymiş? Yeşilırmak üzerindeki barajlar Has koduyla aklımıza gelecekmiş. on iki. Cam sanayisi Kis Dekim. Şimdi cam sanayisi demek ne demek? Kis Dekim açıklaması nedir? Onlara da bakalım. Kis'e bakalım ilk önce. Kırıkkale, İstanbul, Sivas, Sinop. Bunların baş harflerine bakalım arkadaşlar. Kis oluyor. Gördünüz mü? Kis buradan aklımıza gelsin. Dekim'e geldiğimizde ise Denizli, Kırklareli, Mersin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Dekim baş harflerinde Dekim olmuyor ama araya E ve I sıkıştırarak onu anlamlı bir cümle yaparak Dekim'i orada elde ediyoruz. Yani cam sanayisi dediğimiz aklımıza Kis, Dekim gelecek arkadaşlar. on üçüncü maddemize geçelim. on üç. Doğalgazla çalışan santraller O H koduyla gelecek aklımıza arkadaşlar. Doğalgazla çalışan santraller nedir? O H kodunun açıklaması nelerdir? Onlara da bakalım. Ovakça Bursa'dadır arkadaşlar. Hamitabat Kırklareli'ndedir. Ambarlı ise İstanbul'dadır. Gene bunların baş harflerine baktığımızda O H yazdığını görüyoruz. Demek ki bundan sonra doğalgazla çalışan santraller O H koduyla aklımıza gelecek. on dörde gelelim. Ege bölgesinin Türkiye üretiminde birinci olduğu ürünler Zühti koduyla aklımıza gelecek. Ege bölgesinin Türkiye üretiminde birinci olduğu ürünler nelermiş? Zühti'nin açıklaması neymiş? Onlara da bakalım. Zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir. Gene bunların baş harflerine baktığımızda Zühti yazdığını görürüz. Demek ki neymiş arkadaşlar? Ege bölgesinin Türkiye üretiminde birinci olduğu ürünler Zühti koduyla aklımıza gelecekmiş. on beşinci ve bu video için son maddemize gelelim. on beş.
Karstik şekiller Lady Diana Urfa tatilinde koduyla aklımıza gelecek. Karstik şekiller nedir? Lady Diana Urfa tatilinde demek kodunun açıklaması nedir? Ona da bakalım. Lapya, Dolin, Uvala. Gene bu baş harflerine baktığımızda arkadaşlar L D U yazdığını görürüz. Gene anlamlı cümleler oluşturmak için kafamızda kalsın diye bu kodlar önemli bir cümle oluşturmuşuz burada ve karstik şekilleri o kodla ifade etmişiz. Demek ki neymiş arkadaşlar? Karstik şekiller bundan sonra Lady Diana Urfa tatilinde koduyla aklımıza gelecekmiş. on altı. Sigara fabrikaları Simbat, yani Simbat koduyla aklımıza gelecek. Bu sigara fabrikaları neredeymiş? Simbat'ın açıklaması neymiş? Onlara da bakalım. Samsun, İstanbul, İzmir, Manisa, Malatya, Bitlis, Adana, Antep ve Tokat'taymış sigara fabrikaları. Bunların baş harflerine baktığımız arkadaşlar Simbat yazdığını görürüz. Yani sigara fabrikaları denince aklımıza Simbat kodu gelecek diyoruz. Ve on yedinci maddemize geçiyoruz. on yedi. İhraç edilen tarım ürünleri Zaga Mehtap Çiftü koduyla aklımıza gelsin. İhraç edilen tarım ürünleri hangileriymiş? Zaga Mehtap Çiftü kodları nelermiş? Onlara da bakalım. Zeytin, ayçiçeği, gül, antep fıstığı, mercimek, elma, haşhaş, armut, pamuk, çay, incir, fındık, turunçgiller, üzüm. Biz bunları ihraç ediyormuşuz arkadaşlar. Bunların baş harflerine baktığımızda Zaga Mehtap Çiftü yazdığını görürüz arkadaşlar. Yani ihraç edilen tarım ürünlerini böylece öğrenmiş olduk ve ihraç edilen tarım ürünleri size birisi sorduğunda Zaga Mehtap Çiftü koduyla aklımıza geleceğini de öğrendik. Hemen on sekizinci maddemize geçelim. on sekiz. Bakır kader koduyla aklımıza gelsin arkadaşlar. Bu bakır neymiş? Nerelerde çıkarılıyormuş? Kader kodunun açıklaması neymiş? Onlara bakalım. Kastamonu Küre, Artvin Murgul, Diyarbakır Ergani, Elazığ Maden, Rize Çayeli'nde bunlar mevcutmuş arkadaşlar. Yani bakır dediğimiz aklımıza kader koduyla gelecek. Bunların baş harflerine baktığımızda da zaten kader yazdığını görürüz. Böylelikle arkadaşlar bakırda artık kader kodu aklımıza geliyor. on dokuzuncu maddemize geçelim. Demir ise nerelerde üretiliyormuş? Sami'nin açıklaması neymiş? Ona bakalım. Sivas, Divriği, Kangal, Adana, Saimbeyli, Feke, Kozan, Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi, İzmir, Dikili, Torbalı. Arkadaşlar Sivas, Divriği diyorum ya, Sivas'ın bunlar ilçesi. Tamam mı? Bunları da karıştırmayın. Gene Sivas, Adana, Malatya, İzmir'in baş harflerine baktığımızda Sami yazdığını görürüz. Yani demirin hem nerede çıkarıldığını öğreniyoruz hem de Sami kodunun aklımıza demir dediğinde geleceğini de biliyoruz artık. Ve yirminci ve bu video için son maddemize geçelim.
yirmi. Karstik göller. Salda, Selda ormanda avlanırken söğüt ağacındaki tel elini kesti. Kestel yani. Hemen bakıyoruz bu karstik göller hangileriymiş? Salda Gölü, Avlan Gölü, Söğüt Gölü ve Kestel Gölü'ymüş arkadaşlar. Yani arkadaşlar karstik göller denince aklımıza Selda ormanda avlanırken söğüt ağacındaki tel elini kesti kodu aklımıza gelecek. yirmi bir. Buzul gölleri. Mercan Dede buzullarla kaplı Uludağ'da Aladağ türküsünü ne ile çalarken arkadaşı Yavuz Bingöl'e kaç kar geliyor Yavuz dedi. Arkadaşlar bu kodlar uzun ama her, her zorluğun altında bir başarı yatar arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Buzul gölleri denince aklımıza bu kod gelecekmiş. Peki buzul gölleri nelermiş onları biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Onları da açık-, hemen açıklayalım. Mercan, Buzul, Uludağ, Aladağ, Bingöl, Kaçkar. Mercan Dede'den Mercan aklımıza gelsin. Buzullarla kaplı derken buzul aklımıza gelsin. Uludağ'da derken Uludağ aklımıza gelsin. Aladağ türküsü neyle çalarken arkadaşı Yavuz derken Aladağ kodu aklımıza gelsin. Yavuz Bingöl'den Bingöl aklımıza gelsin. Kaç kar geliyor Yavuz'dan da kaç kar aklımıza gelsin arkadaşlar. Böylelikle buzul göllerini hem öğrenmiş olduk hem bu kodda aklımızda tutmuş olduk diyoruz ve yirmi ikinci maddemize geçiyoruz. yirmi iki. İç Anadolu'daki platolar Hucop koduyla aklımıza gelsin. İç Anadolu'daki platolar nelermiş? Hucop'un açıklaması neymiş? Onlara da bakalım. Haymana, Uzunyayla, Cihanbeyli, Obruk, Bozok. Arkadaşlar gene bunların baş harflerine baktığımızda Hucop yazdığını görürüz. Yani İç Anadolu'daki platolar Hucop koduyla aklımıza geliyor bundan sonra. yirmi üçüncü maddemize geçiyoruz. yirmi üç. Ege'deki platolar Yuppi koduyla aklımıza gelsin. Bu biraz sevinme, yani sevinçten, mutluluktan aklımıza da gelebilir. Bir şeye sevindiğimizde yuppi deriz ya. Aynı onun gibi de aklımıza gelebilir. Bu Ege'deki platolar hangisiymiş? Hangileriymiş? Yuppi'nin açıklaması neymiş? Onlara da bakalım. Yazılıkaya, Uşak, Banaz, Bayat. Ege'deki platolar Yazılıkaya, Uşak, Banaz ve Bayat'mış arkadaşlar. Bunların gene baş harflerine baktığımızda böylelikle arkadaşlar Ege'deki platolar Yuppi koduyla bundan sonra aklımıza gelecek ve yirmi dördüncü maddemize geçiyoruz. Güneydoğu'daki platolar D U A A koduyla aklımıza gelsin. Güneydoğu'daki platolar neymiş? D U A A'nın açılımı neymiş? Onlara da bakalım. Diyarbakır, Urfa, Antep, Adıyaman. Bunların gene baş harflerine baktığımızda D U A A yazdığını görürüz. Böylelikle arkadaşlar Güneydoğu'daki platolar D U A A koduyla aklımıza gelecek. yirmi beşinci ve bu video için son maddemize gelelim. yirmi beş. Akdeniz'e yetişen tarım ürünleri gül yemesem at koduyla aklımıza gelsin. Akdeniz'e yetişen tarım ürünleri nelermiş? Gül yemesem at Kodunun açıklaması neymiş? Onlara da bakalım. Gül, yer fıstığı, muz, susam, mısır, anason, turunçgil Akdeniz'de yetişen tarım ürünleriymiş arkadaşlar. Yani arkadaşlar Akdeniz'de yetişen tarım ürünleri bundan sonra aklımıza gül yemesem at koduyla aklımıza gelecek. Doğu Anadolu'daki madenler meraklı kabakçı demir koduyla aklımıza gelsin arkadaşlar. Doğu Anadolu'daki madenler nelermiş? Meraklı kabakçı demir kodunun açıklaması neymiş? Onlara da bakalım. Manganez, krom, linyit, kükürt, brom, kaya tuzu, çinko, demir. Doğu Anadolu'daki madenler bunlarmış arkadaşlar. Bunların baş harflerine baktığımızda ise meraklı kabakçı demir. Araya harfler sıkıştırdık. Arkadaşlar bunlar olumlu cümleler olsun diye sıkıştırdığımız harflerdir. Bunları da diyelim. yirmi yedi. Ege bölgesi maden ve enerji kaynakları Jet Kilimcizade koduyla aklımıza gelsin. Ege bölgesi maden ve enerji kaynakları nelermiş? İsterseniz ona bakalım ilk önce. Jeotermal enerji, krom, linyit, mermer, civa, zımpara taşı, altın ve demirmiş arkadaşlar. Ege bölgesi maden ve enerji kaynakları. Bunların gene baş harflerine baktığımızda Jet Kilimcizade olduğunu görürüz. Gene aralara harfler sıkıştırdık ki olumlu cümleler olsun diye. Ve son maddemize, yirmi sekizinci maddemize geçiyoruz. yirmi sekiz. Ege bölgesindeki Horst Dağlar kim menteşeye yüksekten balıklama atlar koduyla aklımıza gelsin. Ege bölgesindeki Horst Dağlara baktığımızda Kaz, Madra, Menteşe Dağları, Yunt Dağı, Boz Dağlar, Aydın Dağları olduğunu görürüz. Gene baş harflerine baktığımızda arkadaşlar kim menteşe yüksekten balıklama atlar kodunda görebiliriz. Araya gene harfler sıkıştırdığımızda buradan demek istiyorum. Ve böylelikle arkadaşlar coğrafya kodlamalarımızı tamamen bitirdik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Facebook sayfamızı beğenmeyi de unutmayın. facebook nokta com slash h z z ders'ten Facebook sayfamızda beğenmeyi unutmayınız diyorum.